Teknofest heyecanı sürüyor. on altı Eylül'de Aksaray Tuzgölü'nde yapılacak TürkSat Model Uydu yarışmasına katılacak ekipler geliştirdikleri modellerin son hazırlıklarını yapıyorlar şimdi. Kocaeli Üniversitesi'nden de bir ekip o yarışta olacak. Kocaeli'ye gidelim ve gençlerin projelerini Halit Yılmaz'dan dinleyelim.
Gaziantep'te düzenlenecek olan Teknofest öncesi Türkiye'nin birçok ilinde etkinlikler düzenleniyor. Bunlardan biri de Aksaray'da yapılacak olan model uydu yarışmaları. Bu yarışlarla ilgili de Kocaeli Üniversitesi Türk Mekatronik Marm doksan dokuz isminde de bir anlam ve önem var. bin dokuz yüz doksan dokuzda Marmara'da yaşanan depreme dikkat çekiliyor ve on bir kişiden oluşan öğrenciler model uydu tasarımlarında artık son çalışmaları yapılıyor. Hemen bakıyoruz işte, kameraman arkadaşım Edebali Koçdemir gösteriyor ve yer istasyonunda bu uydunun uçuşu esnasında, havalanışı esnasında yerden kontrolü ve yerden her türlü işlem işte bu yer istasyonuyla sağlanıyor. Diğer taraftan uyduda neler var peki? Tasarlanan model uydu nedir? İşte onları da hemen bu masada görmek mümkün. İşte son ölçümler yapılıyor. Çünkü Teknofest kapsamında on beş Eylül tarihinde bu uydular, hepsi yapılan uydular Tuz Gölü'nde test edilecek ve orada TürkSat tarafından oylanacak. İşte ve işin teknoloji boyutu da burada yine aynı masada devam ediyor. Burası Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin e-Gençlik Merkezi ve bu merkezde teknoloji atölyelerinde öğrenciler yarışmalara hazırlanıyor. Sadece burası değil, diğer alanlardaki yarışmalarda da yine buradaki sınıflarda eğitim görebiliyorlar ve laboratuvarları kullanabiliyorlar. Hemen soralım. Semih, sen takım kaptanısın, on bir kişilik bir takımınız var. Nasıl gidiyor çalışmalar? Nasıl hazırlık yapıyorsunuz?
Çalışmalarımız gayet güzel geçiyor. Ee, Ocak ayında başladık çalışmalarımıza. Ee, koronavirüs nedeniyle çalışmalarımıza uzaktan devam ettik. Ee, şu an Temmuz ayı itibariyle de atölyemizde burada çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Evet, model uyduyu tasarladığınız son ölçümler yapılıyor artık. Biraz bahseder misin?
Şöyle e, çalışmalarımız üç ana daldan oluşmakta. Yazılım, elektronik ve me- e, mekanik olarak. Şu anki çalışmalarımız beş raporlama sürecinden dördüncüsünü tamamlayıp on altı Eylül'de Tuz Gölü'nde düzenlenecek olan yarışmaya başarılı bir şekilde katılmak için tüm çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Koronavirüs tabii ister istemez etkiledi. Hem takımı bir araya gelmesi noktasında hem de çalışmalarınızı inkıtaya uğrattı. E, toparladınız mı peki?
Evet, bizim için de farklı bir deneyim oldu. E, açıkçası birçok avantajı da oldu. Okulumuz ve e, evde kaldığımız süre boyunca, boyunca e, çalışmalarımızı daha fazla odaklanma ve analizlerimizi daha iyi bir şekilde yapma fırsatı yakaladık. E, ben tüm ekip arkadaşlarıma da bu konuda e, gösterdikleri emekler için teşekkür ederim.
Peki iddialı mısınız?
Evet, e, bu sene ilk, ilk, ilk senemiz, ilk defa katılıyoruz böyle bir yarışmaya ama e, hedefimiz ve yaptığımız tasarımlar e, daha önceki yarışmalarda ve takımların kullandığı tasarımlardan farklı olarak e, düzenlediğimiz çalışmalar. Hedefimiz e, bu yarışmadan da tecrübeler ve deneyimler elde edip kendimizi uluslararası yarışmalarda da en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar, başarılar diliyoruz. Evet, Kocaeli Üniversitesi Türk Mekatronik takımı özellikle Tuz Gölü'nde yapılacak olan yarışlar için son hazırlıklarını yapıyorlar ve bu hazırlıkların ardından on beş Eylül tarihinde onlar da Türkiye'nin birçok üniversitesinden olduğu gibi Tuz Gölü'nde ortaya çıkarmış olduklarını eserleri yarıştıracaklar diyelim ve sözü size bırakalım.